Tamam arkadaşlar, şimdi de ben saklı oyuncakları bulacağım.
Bakın şimdi bulacağız. Evet Aylacığım, başlayabilirsin. Araba neredeymiş?
Nerede bilmiyorum.
Bul bakalım saklı arabayı.
Arkadaşlar bana yerini göstersin.
Arkadaşlar siz buldunuz mu arabayı? Bulmuş onlar.
Bana yerini mi gösterdiler?
Evet, aferin kızıma. Peki Aylacığım neredeymiş dinozor?
Bulamıyorum.
Hmm, bakalım çocuklar şimdi dinozoru bulabilecek mi? Sanırım onlar buldu. Sıra sende.
Ne, bana yerini gösterdiler mi?
Evet, gösterdiler.
Nerede mi?
Mor dinozor buradaymış. Peki tırtıl nerede?
Bulamıyorum.
Hmm, önce çocuklar mı bulsun?
Evet. Onlar bana yerini göstersin.
Hmm, gösterdiler.
Nerede?
Sıra senin işaretlemen zamanı. Robot neredeymiş?
Robotu bulamıyorum ben.
Arkadaşlarından yardım mı istiyorsun?
Arkadaşlarım bana yardım eder misin bulmama?
Hmm, onlar buldu. Sana gösteriyorlar.
Nerede arkadaşlarım?
Robotu işaretle bakalım.
Robot. Bir tane bir şey var burada.
Şimdi sırada ne varmış? Yine dinozor. Mavi dinozoru işaretle bakalım.
Bu dinozoru da bulamıyorum.
Hadi bul bakalım.
Anne arkadaşlar gösterecek bana.
<laughs> Arkadaşların mı sana gösterecek? Gösterdiler.
Ben arkadaşlarımı soracağım. Arkadaşlarım bana e, ne göster biliyor musun? Ne gösterecek sence?
Mavi dinozoru.
Vay dinozoru gösterir misiniz bana lütfen?
Gösteriyorlar şu an mavi dinozoru.
Arkadaşlar nerede? Tamam.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sırada ayıcık var. Ayıcık neredeymiş? Hadi arkadaşlarına göster bakalım ayıcık neredeymiş?
Arkadaşlarım ayıncık nerede?
Onlar da bulamamış. Sen bulabilir misin diyorlar.
Ben de bulamıyorum. Bulabildim.
Top neredeymiş? Top saklanıyor olabilir.
Topu da bulamıyorum. Topu arkadaşlarım bulsun.
Buldular. Sana gösteriyorlar. İşaretle bakalım. Arkadaşların diyor ki bebeği Ayla bulsun bize göstersin. Bebek nerede?
Burada arkadaşlarım.
Evet. Aferin sana.
Ayaklarımdan başladım bile.
Gizli oyuncakları bulduk.